Ver. Aferin kızım. Bırak. Ver. Tamam, bırak şimdi. Ben atacağım. Bırak. İnat ediyorsun bak o zaman. O zaman oynayamıyoruz. Ver bana. Bırak. Tamam, bırak. Venüs. Bırak. Koy bana. Getir. Buraya koy. Hı. Şimdi bırak. Bırak ki atayım. Bırak. Heh. Hadi koş. Getir. Getir. Aferin kızım. Bırak. Bırak. Çekiştiriyoruz. Bırak. Bırak. Heh. Koş. Getir. Aferin.